Zengin, niye kaçtın? Ben sadece dost olmak istiyordum. Of. Sinyal almak için bir ışınlan. Hadi. Ay. Işınlandım. Sinyali sinyali bu elmas evden alıyorum. Hih, şurada bir çocuk var. Hemen görünmeden gideyim. Barışımı ilan etmem lazım. Hadi. Sanırım bu evde. Ay, ses çok gitmemiştir. Hadi. Üst kata. Buradan çıkılıyor. Bakalım. Sanırım burada. Zengin merhaba. Ha? Lütfen bize zarar verme lütfen. Ya yok. Ben sadece o eski günlerdeki gibi kötü olmak istemiyorum. Barışmak istiyorum. Ben de artık iyi birisi olmak istiyorum. Ne? Niye bize baştan demedin? Hatta dur, Steve karakterine geçeyim. Gözüm beyaz olunca rahatsız oluyorsunuz. Ah, geçtim. Böyle daha iyiyim değil mi? Evet ya, böyle daha iyisin. Şey, o zaman bizim aramıza katılabilirsin ya. Değil mi fakir? Evet abi ya. Demek ki Herobrine'di değil mi? Sen anlatıyordun. Evet evet, Herobrine'di adı. Ha, madem iyi olmuş bizim aramıza katılabilir. Aynen, bizim aramıza katılabilirsin sen de artık. Çok teşekkür ederim. Tamam. O zaman bize sana ev verelim bu şehirden. Çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Tamam o zaman. Ee, hangi evi versek? Şuradaki elmastan evi verelim o zaman. Olur. Hadi gidelim bir bakalım. Tamam. Hadi gelin gidelim o zaman. Gelin. Hadi. Gidelim. Bir dakika. Ha. Kapımızı örtelim. Gelin.
Ha, gelin. Verelim artık size o zaman o evi. Gelin. Kapımı örteyim de. Gel Herobrine. Herobrine gelsene. Herobrine. Herobrine. Heh, dolmuşum ya. Heh, gel o zaman. Şu kapıları örteyim. Gel Arda, Rüzgar. Gelin ya. Hızlı olun. Biz niye buradan gelmedik ki ya? İşte of, ne olacak? Komşumuz olacaksın artık. Fakir şurada oturuyor. Sen burada oturacaksın Herobrine. Ben de bu evde oturuyorum. Çok iyi olur. O zaman. Bu arada hepimiz buradayken bir şey konuşmak istiyorum. İlk önce fakirin, fakir kardeşim, bize başka bir şehir kuralım mı? Abi aslında şehir kurmayı ben de istiyorum da çok zor. Tamam, bizim elmas taşımız ve altın taşımız var ya, onlarla bir e, biraz toplayalım, yaptıralım. Abi olur ya. Herobrine de hatta gelir şehrimize. Tabii gelirim. Artık ben sizin aranızdayım ya. Tamam o zaman gel evini gezelim. Böyle biz daha önce gezmiştik ama böyle. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar, şimdi siz diyeceksiniz bu şehrin sahibi sen değilsin ki e, nasıl veriyorsun diyeceksin. Ama arkadaşlar e, bu evleri satacak olan kişi de benim. Şehrin sahibiyle öyle anlaştık. Bir dakika, Herobrine'ler orada kaldı. Herobrine gelin. Scott burada. Oo, onlar aşağıda. Allah düştüm. Bir dakika. Herobrine. Gelin. Hepsi işte böyle.
Bu arada hoş geldin Herobrine tekrardan aramıza. Hoş bulduk.
Arda, Rüzgar gelin. Bir dakika artık çıkalım. Gelirsiniz. Bunlar geldiler arkadaşlar. Bu evde boş. Ha, geldiniz. Gezdirelim şehri. Burada oyun parkı var. Baba, biz Arda ile oyun parkında oynayalım mı? Siz mi? Evet. Olur, fark etmez. Biz geziyoruz o zaman. Tamam.
Gelin gidelim artık. Bunlar oynasınlar parkta. Burada marketlerimiz var hemen arası. Bunlar da parkta oynasın artık. Marketimiz, gel fakir.
Ay. Of. Babam nerede ya? Şurada gitmiş. Ben de gideyim parkta oynayayım biraz. İnşallah Arda ve Rüzgar da oradadır. Bakayım. Aa, Rüzgar orada. Arda yok. Ha, Arda da oradaymış. Of. Şuradan geçeceğim. Merhaba Arda. Aa, merhaba Salih. Merhaba Rüzgar. Aa, merhaba Salih. Ben de oynayabilir miyim sizinle? Tabii oyna. Biz kaydıraktan kayacağız. Tamam. Hadi ilk sen kay. Tamam, bekle gitme. Aa, gidiyorum. Niye burada kaydı ya? <laughs> Çıktın. Neyse. Neyse önce çıkmaya çalışacağım ama çıkamıyorum. Bir dakika. Hı. Of ya. Koyamıyorum geri. Neyse.
Saklambaç oynayayım mı? Rüzgar, Arda. Olur. Ama parktan çıkmak yok. Tamam. Ben sayıyorum şurada, siz saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Saklanmış. Aa, Arda gördüm. Hii, bayıldı. Ebe. Aa, Rüzgar da ebe. Se. Neyse, çok güzeldi ya.